Ödül havuzumuz elli bin dolarlık. Tam beş yüz kişiye çıkacak ve yüz dolar kazanacağız. Airdrop kazandırmaya devam ediyor. Sen bu videoyu izliyorsan sen de kazanabilirsin. Airdrop nedir? Sizlere öğreteceğim arkadaşlar. Sizlere açıklama kısmında verdiğim linke tıklayarak bu sosyal medya görevlerinizi yaparak buraya bir Twitter hesabınızı bağlıyorsunuz. Bu görevleri yapıyorsunuz ve buraya bir B E P yirmi cüzdan adresimizi veriyoruz. Eğer beş yüz kişinin arasında sen çıkarsan verdiğimiz o cüzdana bu airdrop geliyor ve geldiği an piyasadaysa direkt olarak satıyoruz ve cebinize indiriyorsunuz. Bu kadar basit. İnanmayan arkadaşlar oluyor. Kardeşlerim, sizlere Telegram grubuma gelin, daha detaylı, daha bilgili ve Telegram grubundaki kişiler yapıyor. Onlardan da bilgi alabilirsiniz. Sizlere her konuda yardımcı oluyorum. Çünkü sizlerin kazanması için bu videoyu çekiyorum. Ve sizler için uğraşıyorum. Ben kazanıyorum. Sizlerin de kazanmasını istiyorum arkadaşlar. Bakın. Ya şu görev çok zor mu ya? Takip etmesi çok zor bir şey mi? Sadece iki üç dakikamızı al- alarak yüz dolar kazanıyoruz ya. Evet, iki dakikamızı alarak yüz dolar kazanıyoruz. Sizlere her şeyi gösteriyorum arkadaşlar. Ödeme kanıtları, bütün şeyleri gösteriyorum ki doğrulama altı çarpı bir altıdır. Gönder. Bu airdroplara katılmanız için bir Twitter hesabınız ve iki Telegram, üç Discord hesabınız olması gerekiyor. Bunlar da yani çocuk oyuncağı.
Zaten seni her türlü yönlendiriyor. Bunda hiçbir sıkıntı yok kardeşlerim. Gördüğünüz gibi bizi yönlendiriyor, biz de katılıyoruz. Biz buraya ne bir kuruş para ödüyoruz ne de hiçbir şey riski yok. Bunu söyleyelim kardeşlerim. Gördüğünüz gibi şimdi diyeceksiniz ki şu şeye tıklıyoruz. Bu görevi yapmadan devama tıklasam bile bu mavi tik gelmiyor arkadaşlar. Senden uyanık şey yok. Zaten öyle yapsam bile, sana çıksa bile airdrop gelmez yani. Şimdi cüzdan adresimizi buraya vereceğiz. Hemen ben MetaMask cüzdanımı açıyorum. Cüzdan adresimi buraya vereceğim. Cüzdan adresimizi kopyaladık. Yapıştır dedik. İşte bu kadar. Ben bu linki açıklama kısmına bırakıyorum. Çünkü sen bu benim linkimden üye oldukça bana burada puan veriyor. Yani çıkma şansımızı daha çok artırıyoruz. Ne kadar referans bulursak o kadar kazanma şansımız yüksek oluyor arkadaşlar. beş yüz kişinin arasında çıkma şansımız oluyor. Gördüğünüz gibi beş yüz yirmi beş puanımız var. Her getirdiğim arkadaş yüz puan veriyor. Yani çıkma şansımızı yüksek tutuyor arkadaşlar. Beni umarım iyi anlamışsınızdır. Airdrop nedir? Nasıl katılırız? Sizlere detaylı şekilde anlatıyorum. Hiçbir kanal böyle benim gibi detaylı, dürüstçe anlatmaz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup Telegram grubumuza gelin. Sizlere daha detaylı her konuda yardımcı oluyoruz. Coin Melodi kanalına lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese bol şanslar.